Türkiye Belarus A Milli Maçı Kanal D'de. Fatih Terim gençlerle ustaları harmanlıyor. Arda'yla Salih Uçan, Burak Yılmaz'la Oğuzhan aynı takımda yer alıyor. Türkiye Belarus A Milli Maçı bu akşam yirmide Mersin'den naklen Kanal D'de.
Ceza sahasında dokunabilecek mi? Dokundu ve top ağlarda gol!
A Milli Futbol Takımı tarihindeki beş yüz on ikinci randevusuna çıkıyor. Fatih Terim yönetiminde yeniden yapılanma sürecine giren Ay Yıldızlılar, Belarus maçıyla Mersin Tevfik Sırrı Gür Stadı'nda ilk maçına çıkacak. doksan yıllık tarihinde çıktığı beş yüz on bir maçın yüz seksen beşinde galip gelen ve iki yüz altısında rakiplerine yenilen Kırmızı Beyazlar yüz yirmi maçta ise berabere kaldı. Geride kalan maçlarda altı yüz yetmiş beş gol atan Milliler kalesinde yedi yüz elli sekiz gol gördü.
Geldi Caner, çevirdi, ceza sahası, gol! Beklediğimiz gol!
A Milli Takım üçüncü kez göreve getirilen Fatih Terim yönetiminde ise daha iyi bir grafik çizdi. Tecrübeli teknik adam yönetiminde son olarak Adana'da Kuzey İrlanda'yı tek golle geçen Ay Yıldızlı takım, Terim yönetiminde geçmiş yıllarda da başarılı sonuçlara imza attı.
bir sıfır öne geçiyor milli takım.
Terim yönetiminde çıktığı doksan yedi maçta kırk yedi galibiyet, yirmi altı beraberlik, yirmi dört yenilgi alırken yüz kırk altı gol atıp kalesinde yüz üç gol gördü.
Topla buluştu. Caner yüksek topu attı. Bir kafa gol!
Türkiye Futbol Federasyonu ile beş artı iki yıllık yeni sözleşme imzalayan Fatih Terim, A Milli Futbol Takım tarihinde en fazla maça çıkan, galibiyet yaşayan ve en çok gol atan takım çalıştıran teknik adam unvanlarının da sahibi. Terim ayrıca bin dokuz yüz doksan altıda A Milli Takım Avrupa Şampiyonası finallerine ilk kez taşımış, iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda ise tarihi bir başarıya imza atarak Ay Yıldızlara yarı final oynatmıştı.
Türkiye Tallinn'de iki sıfır önde.